Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olun ve videomuza like atın. Arkadaşlar öncelikle onu belirteyim ki bu video bir analiz ve bir tahmin videosudur. Videomuzu sonuna kadar izleyin ki tüm detaylardan ve tüm ayrıntılardan haberiniz olsun. Yemin dizisi yeni bölümlerde neler olacak? Yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor? Cavidan Hanım'ın sonu mu geliyor? Gülsüm ve Cavidan Hanım konaktan ayrılacak mı? Reyhan hamile mi? Tüm bu soruların cevabı için lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar dizimizde son zamanlar heyecan bayağı bir artmış durumda. Siz de artık Reyhan'ın hamile haberini duyalım, Emir baba olsun ve Cavidan Hanım konaktan defolup gitsin diyorsanız videomuzu beğenin. Bakalım aynı fikirde olan kaç kişiyiz görmek isterim. Yemin dizisi yeni bölümlerde artık tüm gerçekler ortaya çıkacak. Peki nasıl mı? Arkadaşlar Yemin dizisinin yeni bölümlerinde artık Hikmet Bey iyileşecek ve ayağa kalkacak. Hikmet Bey'in ayağa kalkması demek Cavidan Hanım'ın sonu demek. Hikmet Bey ayağa kalktıktan sonra Cavidan Hanım'ı konaktan kovacaktır. Ve Gülsüm'ün de Reyhan'ın kendi kardeşi olmadığını Reyhan'a söyleyecektir. Ve Reyhan'ı Gülsüm'ü de hapse gönderecektir. Yemin dizisi yeni bölümlerde Reyhan perişan olacaktır. Ancak onun bu durumunda Emir hep onun yanında olacaktır. Onların bu durumunda Reyhan'ın hamile haberini duyabiliriz ki bu da onların moralini düzeltecek. Yemin dizisi sürpriz dolu bölümler bizleri bekliyor. Arkadaşlar Kemal ve Narin'e gelince ise onlar yeni bölümlerde kendi aşklarını, tüm olanları birbirlerine itiraf edecekler ve gerçek bir evlilik yaşayacaklar. Yemin dizisi sürpriz dolu gelişmeler, sürpriz dolu bölümler bizleri bekliyor. Tüm gelişmelerden ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız kanalımıza abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayınız. Videomuz bu kadardı. Hadi hoşça kalın.